Bir öğrencinin sorusuna cevap videosu. Soru şu, tümünü göster fonksiyonu, kılavuzda belirtildiği gibi asla kullanılmamalıdır.
Mikroorganizmalar ve patolojiler için. Burada diyor ki, mikroorganizmalar için asla kullanılmamalıdır. Ve patolojiler hakkında bilgiler içeriyor. Ancak bu bilgi
kılavuzun 42. sayfasında yer alıyor ve yalnızca gelişmiş raporla ilgili. Bu bir rapor hazırlarken bu listeyi eklemenin bir anlamı olmadığı anlamına geliyor. Tüm mikroorganizmaların tam listesi, tüm patolojilerin listesini içermelidir. Bir rapor için önerilen yöntem bu değildir. El kitabına tekrar bakarsak. Üreticinin el kitabında gösterilen tüm bu bilgiler.
Raporu görüntüle diyor. Burada gördüğünüz gibi raporu görüntüle yazıyor. Şimdi size bir örnek vereceğim. Burada kafa ölçümümüz var ve bakın burada raporu görüntüle yazıyor.
Ve eğer buraya tıklarsak, gelişmiş rapor yazıyor. Burada bize
yeniden ileri düzey raporla karşılaşıyoruz. İşte tam da burada. Tüm öğeleri tarayın yazıyor. Eğer tüm öğeleri tara butonuna tıklarsak
ve yazdır dersek, gerçekten kapsamlı bir rapor oluşturmuş olacağız.
Birçok öğeyi içermek gibi bir anlamı yok. Örneğin, ben bir deneme yaptım. Tüm öğeleri işaretleme testi yaptım. Şimdi geri dönüp bakacağım. Devasa bir liste sunmak. Tüm patolojilerin ve tüm unsurların eksiksiz bir listesini içeren dev bir liste vermek. Mikroorganizmaların ölçülmesi mantıklı değil, pratik değil, herhangi bir faydası yok. Şimdi size bir örnek vereceğim. Burada prostat ölçümünü görüyorsunuz. Tümünü gösterme seçeneği.
Çık, bu yüzden prostatla ilgili tüm patolojilerin tam listesini gösteriyor. Spektral benzerlik sırasına göre görebiliriz ya da sıralayabiliriz. Alfabetik sıraya göre de düzenleyebiliriz.
Ve şimdi tümünü göster, tıkladığımda ne olacağını izleyin. Oldukça basit bir şekilde. Bir filtre, yani tümünü göster, tıkladığımızda filtreleme yapıyor ve bize gösteriyor.
Sadece cinsiyet ve cinsellikle ilgili patolojiler.
Erkek cinsiyetine ait. Bakın prostat, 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 prostat. İşte.
Yani filtreleme yaparken tümünü göster, tıkladığımızda bize prostatla ilgili tüm ilgili unsurları gösteren bir filtreleme yapıyor. Ancak uygun bir analiz ve doğru bir tedavi planı için tamamlayıcı terapilerde tüm patolojilerin eksiksiz listesini dikkate almak önemlidir.
Ancak aynı zamanda tüm mikroorganizmaların tam listesini de her zaman göz önünde bulundurmak gerekir.
Şimdi burada açıklayacağım şey ise
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tıp kütüphanesinden ilginç bir makale. Biyorezonans, metastaz ve kanserden bahsediyor, ardından bir hipotez sunuyor. Birincil ve ikincil kanserler üzerine kurulu bir hipotez. Şiddetle tavsiye ederim. O araştırmayı okumak çok önemli çünkü neden olduğunu anlamak için. Her zaman bir organla ilişkili tüm hastalıkları analiz etmek gerekir ve bir organla bağlantılı tüm mikroorganizmaları incelemeliyiz çünkü hastalık vücudun bir bölgesinde başlayıp diğer bölgelere yayılabilir. Hastalığın bir bölgede başlayıp diğer bölgelere yayılması durumu. Burada kolonizasyon ve göç terimleriyle açıklanmaktadır. CTRL F tuş kombinasyonuyla kolonizasyon kelimesini arayabilirsiniz. Ben bunu kendi dilimde yapıyorum. Ve size bu kavramın ne anlama geldiğini göstereceğim. Kolonizasyon, yani ikincil bir bölgeye yayılma, patolojik bir durum demek. Bir yerden başlar ve bir yerden başka bir yere doğru ilerler. Bu ilginç konuda kolonizasyon ve bir yerden başka yere yayılma konuları ele alınıyor. Hipotezin tanımını görmenizi öneririm, çünkü hipotez şunu söylüyor. Kanserin iki yönü vardır, birincil tümör ve metastaz. Aynı kökenden geldikleri belirtiliyor. Yani ortak bir kökene sahip iki tümörden bahsediyor. Birincil tümör hücreleri ile metastaz hücrelerinin aynı olduğuna dikkat çekiyor. Benzer mikroçevreler ve benzer sinyaller alıyorlar, yani benzer mikroçevreler ve benzer sinyaller. Bu ne anlama geliyor? Organ örneğin, prostatımız var, bir mikroçevre ve sinyaller var içinde. Prostat, eğer bu elektromanyetik özellik vücudun başka bir yerinde tekrarlanırsa, vücudun başka bir yerinde, başka bir organda ikinci bir tümör ortaya çıkar, yani bir hastalığın bir kökeni vardır ve ilerleyebilir, göç edebilir ve yayılabilir. Diğer yerleri kolonize eden ve mikroçevre özelliklerine sahip olan, benzer veya aynı sinyalleri alan ortamlar. Bu nedenle analiz yaparken, prostatı incelediğimizde sadece prostatla ilişkili patolojilere bakarsak, dar bir bakış açımız var, yalnızca organa odaklanıyoruz.
Sorunun burada olduğunu düşünüyoruz, organ sağlıklı mı hasta mı diye bakıyoruz. Bu dar bakış açısı yerine şu hipotezden hareket edersek, birincil ve ikincil kanser gelişimini açıklamak için her şeyi göstermemiz gerekiyor. Prostatın nasıl etkilenebileceğini anlamak için vasküler spektrum tarafından ne ölçüde etkilenebileceğini görmeliyiz. Mikro ortamlar ve uyaranlar, özellikler. Larinksin elektromanyetik özellikleri prostatı etkiliyor olabilir, yani bu unsurların her birinin elektromanyetik özellikleri var ve eğer burada mevcutlar ve belirgin bir şekilde görülüyorlar, rezonans açısından bir ilişki var. Eğer bir organın dengede olmasını istiyorsak, o organa terapi uygulamalı ve bu organın dengesizleşmesini engellemeliyiz. Tıpkı bir radyo ve televizyon anteninin diğerleri için sinyal yaydığı gibi yayın yapmaya devam etsin. Organları ve örneğin prostatın vücudun diğer bölümlerini etkilememesini sağlasın.
Aynı zamanda vücudun diğer bölümlerinden de prostatın etkilenmemesini sağlasın. Tüm bunlar.
Bunu daha detaylı olarak Biyoplast, Metatron ve Biyofili kursunda anlatıyorum. Biyorezonans hipotezini açıkladığım bir dersim var, bu hipotez metastazı açıklıyor ve bu hipotez bize izin veriyor. Tedavi planı oluşturmak için bir araç olarak kullanabiliriz.
Aynı şekilde patoloji ve hastalık zamanla ilerlediği gibi
terapi de ilerleyebilir. Bir tedavi planı uygulayabiliriz. Bir organda biyorezonans terapisi uygulayıp bu tedaviyi tekrarlamak.
Elektromanyetik özelliğinden yola çıkarak önce prostatla başlamak, sonra böbrek, ardından
pankreas, daha sonra karaciğer ve bu şekilde rezonansı ilerletmek. Bir organdan diğerine denge rezonansı.
Bunu nasıl başarabiliriz? Bunun için farklı yazılım fonksiyonlarından yararlanabiliriz.
Yazılımın terapi, metaterapi gibi birçok olanağı bulunmaktadır. Ay terapi, fitoterapi, bitki terapisi, litoterapi ve bu terapötik imkanları kullanarak mikro ortamlar oluşturabiliriz.
Kişinin enerji dengesini sağlamak için vücudun farklı bölgelerinde benzer uygulamalar yapılır. Enerji dengesinin yeniden kazanılması için bu nedenle önemli olan tüm patolojileri ve birbiriyle ilişkili olan tüm mikroorganizmaları dikkate almaktır. Çünkü organ, vücudun diğer bölümlerindeki organlardan etkilenebilir ve bu durum iki taraflı olabilir. Prostat, başka bir organı etkileyebilir veya diğer organlar prostatı etkileyebilir. Bu nedenle prostat ve diğer organlar arasında karşılıklı bir etkileşim söz konusudur.
Bütüncül bir bakış açısına sahip olmalıyız.